Daha önce Mısır ile Etiyopya arasındaki büyük su savaşına sebep olabilecek Hedasi Barajı projesinden bahsetmiştik. Fakat Sisi bunu bir türlü anlayamıyor. Ülkemizi Libya'da her seferinde tehdit eden Sisi'nin asıl uğraşması gereken ülkenin Etiyopya olduğunu artık anlaması gerekiyor. Zaten Sisi ülkemizde boy ölçecek düzeyde biri de değildir. Sisi Etiyopya'ya bile söz geçirememektedir. Hedasi Barajı ile ilgili on iki dakikalık bir analiz haberi yapmıştık. O analiz haberi de bu videonun sonuna koyacağız. Şimdi yeni gelişmeleri aktarıyoruz. Ana televizyonun haberine göre Etiyopya Su, Sulama ve Enerji Bakanı Seleshi Bekele barajda inşa planına uygun şekilde su tutulmaya başlandığını duyurdu. Su seviyesinin beş yüz yirmi beş metreden beş yüz altmış metreye çıktığını aktaran Bekele, sosyal medyada yayılan ve barajdaki su birikintisini gösteren uydu fotoğraflarında doğru olduğunu belirtti. Etiyopya daha önce Mısır ve Sudan ile yürüttüğü müzakerelerde sonuç alamasa da yağmur döneminin başlamasıyla barajın doldurulacağını açıklamıştı. Bu gelişmelerin üzerine Mısır acil bir açıklama istedi. Mısır Dışişleri Bakanlığı Etiyopya'nın Hedasi Barajı'nı doldurmaya başladığı konusunda basında çıkan haberlerle ilgili yazılı açıklama yayınladı. Açıklamada Mısır'ın Etiyopya hükümetinden basında konuyla ilgili yer alan haberlerin doğruluğu konusunda acil açıklama yapmasını talep ettiği aktarıldı. Mısır'ın darbeci lideri Abdülfettah Es-Sisi Libya'da ülkemizi tehdit ederken Etiyopya'ya yaptığı tehditlerde bir türlü başarılı olamıyor. Etiyopya'nın bile takmadığı darbeci lider Amerika ve İsrail'in desteğini alarak Türkiye'yi tehdit etme girişiminde bulunuyor. Bu videomuzda Mısır ile Etiyopya arasında savaş çıkartabilecek bir konu üzerinde duracağız. Hedasi Barajı anlaşmazlığı, Etiyopya'nın Mısır'da otuz yıl iktidarda kalan Hüsnü Mübarek'in iki bin on birde devrilmesinden doğan iktidar boşluğundan yararlanarak barajın yapımına başlaması üzerine bu anlaşmazlıklar başlıyor. Baraj Mavi Nil suları üzerine Sudan Etiyopya sınırına yakın bir bölgede inşa ediliyor. Hedasi Barajı'nın inşasına başlamasıyla bölgedeki ülkeler arasında nehir sularının kullanımı konusunda çıkan anlaşmazlık birçok uluslararası devletin devreye girmesine rağmen çözüme kavuşturulamadı. Bilindiği gibi günümüzde en büyük sorunlardan birisi sudur. Gelecekteki savaşların sudan dolayı çıkması bile beklenmektedir. Etiyopya'nın Nil Nehri'nin ana kollarından Mavi Nil üzerine inşa ettiği Hedasi Barajı ile ilgili son olarak bu ay Sudan'ın arabuluculuğunda başlatılan ve bir hafta süren müzakereler Mısır ile Etiyopya taraflarının uzlaşmasız ve birbirini suçlayan tavrı nedeniyle on sekiz Haziran'da sona ermiş. Kahire yönetimi ertesi gün Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden soruna adil ve kalıcı çözüm bulunması için müdahalede bulunulmasını istemişti.
Birleşmiş Milletler yirmi bir Haziran Pazar günü Etiyopya, Mısır ve Sudan'dan anlaşmazlıkları barışçıl yollarla çözmesini istemişti. yüzde yetmiş dördü tamamlanan barajda Temmuz ayında su depolamaya başlanacağı bildirilmişti Etiyopya hükümeti tarafından. Yine Etiyopya yirmi iki Haziran'da Hedasi Barajı'nın yüzde yetmiş dördünün bitirildiğini tüm dünyaya açıklamıştı. Arap Birliği, Libya krizi ve Etiyopya'nın inşa ettiği Hedasi Barajı konularını görüşmek üzere yirmi üç Haziran Salı günü Dışişleri Bakanları düzeyinde düzenlediği olağanüstü toplantıda Etiyopya, Mısır ve Sudan ile anlaşmadan barajı doldurmama çağrısı yapmıştı. Sudan Dışişleri Bakanlığı dün Hedasi Barajı müzakerelerinin tıkanmasının ardından Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne konunun muhataplarını tek taraflı adım atmaktan vazgeçirmeye çağırmıştı. Elektrik ihtiyacının yaklaşık yüzde doksanını hidroelektrik santrallerden sağlayan Etiyopya, yetersiz enerji üretimini Afrika'nın en büyüğü olacak Hedasi Barajı ile gidermeyi amaçlıyor. Etiyopya ortak anlaşma olmazsa da Temmuz'da barajda su tutulmaya başlanacağını açıklamıştı. Bu gelişmelerin üzerine dün geçici süreliğine bir anlaşma yapıldı. Fakat siyasi uzmanlar tarafından Etiyopya'nın bu anlaşmaya uymayacağı düşünülüyor. Gelen son dakika bilgilerine göre Mısır, Etiyopya ve Sudan'ın katıldığı Afrika Birliği'ndeki zirvede bağlayıcı bir anlaşma oluşana dek Hedasi Barajı'nın doldurulmasının ertelenmesi konusunda anlaşmaya varıldı. Mısır Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Bessam Radi yaptığı açıklamada video konferans yöntemiyle gerçekleştirilen Afrika Birliği toplantısında Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi, Sudan Başbakanı Abdullah Hamadok ve Etiyopya Başbakanı Abiy Ahmet'in Hedasi Barajı'nın doldurulması konusunda görüştüklerini bildirdiler. Radi gerçekleşen zirvenin sonunda Hedasi Barajı hakkında bağlayıcı bir anlaşmanın netleştirilmesi için Mısır, Sudan ve Etiyopya'nın hükümet uzmanlarından bir komisyon oluşturulmasına karar verildiği belirtildi. Oluşturulacak komisyona Afrika Birliği Başkanlığından üye ülkelerin temsilcileri ve Hedasi Barajı görüşmelerinde hazır bulunan uluslararası gözlemci taraflarında katılacağını ifade eden Sözcü Radi, anlaşmaya varılmadan barajın dolumu konusu dahil tek taraflı bir eylemden uzak durulacağını kaydetti. Radi açıklamasında pazartesi günü Güvenlik Konseyi'nde düzenlenecek oturumda dikkate alınması için zirve sonuçlarının Birleşmiş Milletler'e yollanacağını aktardı. Yine Sudan resmi haber ajansının aktardıklarına göre kurulacak mühendislik komisyonları düzeyinde başlayacak görüşmelerde barajla ilgili bir anlaşmaya varılması ümit edilmektedir.
Öte yandan olayla ilgili iki bin on üç yılında Mısır'ın şehit Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi de açıklamalarda bulunmuştu. Muhammed Mursi, Nil Nehri suları için düzenlenen halka açık konferansta şu ifadeleri kullanmıştı. Nil Nehri üzerine baraj inşa eden Etiyopya'yı savaşla tehdit eden Mısır Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi, Nil'in tek bir damlası eksilirse kanlarımız bunun için alternatiftir şeklinde açıklama yapmıştı. Mısır halkı her şeye sabreder ancak haklarını, güvenliğini ve can damarını tehdit eden olaylar karşısında sabretmez diyen Şehit Mursi, ülkesinin savaş çığırtkanlığı yapmadığını ancak su güvenliğine zarar verecek hiçbir olaya izin vermeyeceklerini belirtmişti. Olayın bir de yazılımsal boyutu var. Etiyopya Hedasi Barajı yüzünden gerilim yaşadığı Mısır'daki siber örgütlerin saldırılarını püskürttüğünü duyurdu. Burada Mısır ile Etiyopya arasında bir siber savaş yaşandığını söyleyebiliriz. Etiyopya Bilgi Ağları Güvenlik Ajansı İNSA tarafından yapılan açıklamada Mısır merkezi siber güvenlik gruplarının geçen hafta boyunca hem özel hem de kamu kurumlarının internet sitelerini hedef aldığını belirtti. Açıklamada Cyber Hopes Group, Anubis, Hacker ve Security Bypass adını taşıyan siber örgütlerin bu saldırıların sorumluluğunu üstlendiğini ve amaçlarının gelecek ay doldurulacak Hedasi Barajı yüzünden Etiyopya'yı zor durumda bırakmak olduğunu itiraf ettiği vurgulandı. Eğer saldırı def edilmeseydi ülkeye maliyetinin ağır olacağını kaydedilen açıklamada on üçü kamu, dördü de özel kurumlara ait sitelere saldırı düzenlendiği aktarıldı. Bilindiği gibi Nil Nehri Havzası iki nokta dokuz milyon kilometre karelik alanıyla Afrika kıtasının yüzde onunu oluşturmaktadır. Havzanın ülkelerine baktığımızda Mısır, Sudan, Etiyopya, Eritre, Kenya, Ruanda, Burundi, Tanzanya, Uganda ve Kongo Demokratik Cumhuriyeti Nil Nehri Havzası'nda sıralanmıştır. Fakat burada adaletli bir dağılım olduğunu söyleyemeyiz. Etiyopya'nın inşa ettiği Hedasi Barajı Nil'in Mavi Nil kolundaki dört barajından biri olacak. Nil Nehri'nin su tutma potansiyeline baktığımızda yıllık seksen dört milyar metreküp olduğunu görüyoruz. Bu seksen dört milyar metreküp su tutma potansiyelinin elli beş milyar metreküplük kısmı Mısır tarafından kullanılıyor. Dolayısıyla geriye bizim burada yirmi dokuz milyar metreküp kaldığını söyleyebiliriz. yirmi dokuz milyar metreküpün de on sekiz buçuğunu Sudan'ın kullandığını bildiğimiz için geriye oldukça az bir değer kalmaktadır. Bu değerlere baktığımızda elli beşini Mısır, on sekiz buçuğunu Sudan kullandığından dolayı yetmiş üç buçuğunu Mısır ve Sudan tek başına kullanmaktadır. Dolayısıyla geriye on buçuk milyar metreküp su kalmaktadır ve bu ülke sekiz ülke arasında, bu su sekiz ülke arasında paylaştırılmaktadır. Burada bir haksızlık olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Etiyopya'nın da bu sudan pay almak istemesi kadar normal bir durum yok. Burada normal olması gereken her ülkenin eşit olarak buradaki suyu kullanması. Tabii ki de ülkeler her zamanki gibi bu konuda da anlaşamıyorlar.
Ve güçlü olan ülke daha çok su almaya çalışıyor. Gelecekte büyük savaşların su için çıkmasını söylememiz mümkün. Özellikle Afrika kıtası için büyük bir sorun olarak gözüküyor su. Bu kadar savaş konuştuktan sonra biraz da Nil Nehri'nin özelliklerinden bahsedelim. Nil Nehri dünyanın en uzun nehridir. Yaklaşık olarak uzunluğu altı bin altı yüz elli kilometre olarak bilinmektedir. Havzası Afrika kıtasının onda birini kaplar. Güneyden kuzeye doğru akan bu suyun üç ana kolu vardır. Sırasıyla Beyaz Nil Nehri, Mavi Nil Nehri ve Abrahat Nehri olarak bilinir. Nehrin en uzaktaki kaynağı Burundi'deki Doğu Afrika Göller Bölgesi'ndeki Kagera Nehri olarak doğar ve Tanzanya, Ruanda ve Uganda sınırlarını oluşturarak Victoria Gölü'ne katılır. Burada üç ülkenin sınırını oluşturduğunu görmekteyiz. Tabi bilinen ismiyle asıl Nil Nehri bu gölden Victoria Nili olarak çıkar. Burada Kyoga ve Albert göllerinden geçtikten sonra Albert Nili olarak yoluna devam eder. Yani farklı farklı kollarına farklı farklı isimler verildiğini görüyoruz. Örneğin Sudan'a giren nehrin ana koluna farklı isim, Mısır'a giden nehrin ana koluna farklı isimler verildiğini görüyoruz. Mısır'da Nil Nehri'nin sulama amacıyla kullanılması çok eski bir geçmişe dayanır. on dokuzuncu yüzyılda baraj ve kanalların yapımı ile daha geniş bir alanda ve sürekli sulama olanağı sağlanmıştır. Nil Nehri üzerinde bulunan Assuan Barajı hem sulama hem de elektrik üretiminde Mısır için hayati bir önem taşımaktadır. Nil Nehri tarih boyunca ve günümüzde taşımacılıkta yoğun olarak kullanmaktadır, kullanılmaktadır. Bu da kanalların ne kadar önemli olduğunu bizim için gösteriyor. Büyüklüğünü şöyle anlatırsak, Nil Nehri dünyanın en uzun nehridir. Ayrıca su kapasitesi açısından Güney Amerika'daki Amazon Nehri'nden sonra ikinci sırada gelmektedir. Nil'in uzunluğu altı bin yedi yüz kilometre civarındadır. Sadece Mısır topraklarındaki uzunluğu ise bin beş yüz kilometredir. Yine Nil Nehri'nin Akdeniz'e döküldüğü yerde başkent Kahire'den başlayan büyük bir delta oluşturulmuştur, oluşmuştur. Bu deltanın başlangıcından denize olan uzaklığı yüz altmış kilometre, Port Said'den İskenderiye'ye olan genişliği ise yüz elli kilometredir. Bu delta içinde çok sayıda kanallar ve göller bulunmaktadır. Nil Nehri havzasının genişliği açısından üç milyon kilometre kare büyüklüğüyle dünyada üçüncü sırada yer almaktadır. Nil havzasında en fazla pamuk ve pirinç yetiştiriciliği yapılmakla beraber balıkçılıkta önemli bir geçiş kaynağı olarak bilinmektedir. Nil Nehri'nin kaynağı hakkında da gizemler söz konusudur. Nil'in nereden doğduğu yüzyıllar boyu insanlar için bir sır olarak kalmıştır ve bu konuda pek çok efsane üretilmiştir. Antik Mısırlılar nehrin gökten geldiğini ve yeraltı dünyasından gizli yollarla Mısır'a ulaştığını düşünerek Nil'i ilahlaştırdılar ve ona Hapi adını vererek insan şeklinde tasvir ettiler.
Yine Herodot Nil'in kaynağı konusunda bazı ütopik anlatımları aktarır. Bunlardan birine göre Nil'in bütün dünyayı çevreleyen Okeanos ırmağından doğduğu, bir diğer aktarıma göre Libya'dan çıktığı, Etiyopya'dan geçtiği ve Mısır'a ulaştığı aktarılmıştır. En detaylı anlatım ise Seyisli Antane Hazinesi yöneticilerinden birinin anlatımıydı. Buna göre Nil'in günümüzde Asven ve Asven yakınlarındaki Nil üzerindeki bir ada şehirleri içerisinde Kropi ve Mopi adındaki iki dağın arasında bulunan dipsiz bir uçurumdan fışkırmaktadır. Suların yarısı Mısır'a ve Boreos'a, diğer yarısı Etiyopya ve Notus'a akmaktadır. Herodot bu konuyla ilgili şöyle demiştir. Nil'in kaynaklarına gelince bu konuda görüştüklerim içerisinde Mısır'da Sais'teki Athana hazinesi yöneticileri dışında ne Mısırlar ne Libyalılar ne de Helenlerden bir kimse çıkıp bunları bilirim diye övünmedi şeklinde bir açıklama yapmıştır. Yine dokuzuncu yıl, yüzyılda İslam coğrafyacılarından İbni Hurdazbi ile Nil kaynağının Yemen'deki Kamer Dağı olduğunu ve Ekvator dairesinin arka kısmında bulunan Bahreyn'e döküldüğü, Nil'in Nubya arazisini dolaşarak Mısır topraklarına girdiği, buradan da Rum denizine döküldüğünü yazar. onuncu yüzyıl coğrafyacılarından El Mesudi ise Batlamyus'un coğrafya kitabında Nil'in Kamer Dağı'nın altından çıktığını gösteren bir tasvir gördüğünü ve buna göre nehrin on iki kaynaktan doğarak orada delta şeklinde iki göle döküldüğünü yazmaktadır. Hoşça kalın.